Orkestrasyon haline getirilmiş bir eseri sizlere sesleneceğiz. İyi seyirler dilerim.
Bilmiyorum, bir yerden tanıyorum.
Tchaikovsky'nin Kuğu Gölü Balesi'nden Swan Lake isimli eseri dinleyeceğiz.
Sırada okulumuz cello kontrbas öğretmeni Gürkan Er'in bir düzenlemesi var. Bülbülüm Altın Kafeste isimli türkü düzenlemesini solist öğrencimiz Azra'yı davet ediyoruz.
Bülbülleri paraladı, aman bülbülleri paraladı, aman aşıklara Türk müziğimizden orkestraya uyarlanan Hasan Özçivi'ye ait bir Nihavent Sirto isimli eser.
Değerli arkadaşlar, ilk olarak Erdem Hocam yönetimindeki tüm öğrencilerimize yürekten teşekkür ediyorum. Geçen hafta da bize aynı heyecanı yaşattılar. Şimdi sizlerle de aynısını yaşıyoruz. Zekeriya Hocama ev sahipliğinden dolayı, bize bu gösterdiği misafirperverlikten dolayı ayrıca huzurlarınıza teşekkür etmek isterim kendisine. İstanbul'un müstesna bir okulundayız. İstanbul'un güzelliklerini paylaşmak adına çok az insana nasip olacak bir durum. Ben çocukları gerçekten çok beğenerek izliyorum. İkinci izleyişim. Ben Maarif programı ile alakalı bir iki cümle söyledikten sonra Abdullah Hocama sözü vereceğim. Sonra da toplu bir fotoğraf çekiminin ardından sizleri uğurlayacağız. Arkadaşlar, Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli eğitimleri bu konuyla alakalı olarak bakanlığımızın eğitim yöneticilerinin edinmesini istediği kazanımlardan, değerlerden bir tanesi. Uygulanan program içeriğiyle alakalı buradaki iştirak ettiğiniz seminerden dolayı ayrıca hepinize çok teşekkür ediyoruz. Burada bulunduğunuzdan dolayı çok mutluyuz. Hepiniz bizim için ayrı ayrı kıymetlisiniz. Seminer dönemiyle alakalı çalışmalarımız devam ediyor. Yarın da devam edecek. Bu hafta bu grupla bu eğitimimizi sonlandırmış olacağız. Huzurlarınızda ev sahibi okula, yöneticilerine, öğrencilerine, öğretmenlerine bir kez daha teşekkür ederek sözü Abdullah Hocama bırakıyorum.
Evet hocalarım, sizlerle beraber olmak güzel, yavrularımızla birlikte olmak çok daha güzel. Hocamızın da bahsettiği gibi gerçekten burada güzel ağırlanıyoruz. Ben bu anlamda hocama çok çok teşekkür ediyorum. Bizi kırmıyorlar, nazımızı çekiyorlar. Dolayısıyla hepimiz farklı ilçelerden geldik. Aslında farklı ilçelerde görev yapan arkadaşlarımızla bir ortamda olmak, onlarla paylaşımda bulunmak, sadece bir şeyler verme gayreti içerisinde değiliz. Aynı zamanda da bir şeyler alma fırsatını da bulmuş oluyoruz. Ben bu anlamda hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sürçülisan ettiysek affola, bunu her zaman söylüyoruz. Sonuç itibariyle hepimiz meslektaşız, aynı kademedeyiz, birlikte çalışıyoruz. Dolayısıyla da bazen üslubumuzla, heyecanımızla, zamana yenik düşerek belki kalbinizi kırmış olabiliriz, yanlış yapmış olabiliriz. Bundan dolayı da özellikle affınıza sığınmış oluyoruz. Ve sizleri sahneye davet ediyoruz. Şöyle toplu bir fotoğraf çekinelim.
Zekeriya Hocam.
Bir kelime bir şey söyleyeyim
Hocam lütfen.
Buyurun lütfen Müdür Bey.
arkadaşlar, özür dilerim.
Müdür Bey lütfen.
Estağfurullah.
Kıymetli arkadaşlarım, bu gençlerimizin çalışmaları bir yıl boyunca devam ediyor. Sonrasında bunun ürünü olarak da bizim yıl sonu konserlerimiz oluyor. Eğer bizim sosyal medya hesaplarımızı takip ederseniz oraya ailecek iştirak etmenizi de arzu ederiz.
Çok istiyoruz hocam.
Çünkü bu gençler yıl boyunca o hünerlerini, marifetlerini biriktiriyorlar ve bir
İnşallah.
Onları
performans sergilemek için sahneye çıkıyorlar. Bizler de sizi şimdiden davet ediyoruz.
Sosyal medya.
Yapacağınız iş, sosyal medyadan takip ettiğiniz zaman davete gerek yok. Orayı da takip etmeniz zaten davettir. Ailecek arkadaşlarınızla, okuldaki öğretmen arkadaşlarımızla katılırsanız mutlu oluruz. Böyle bir davetimiz olsun. Geldiğiniz için teşekkür ediyoruz. Buyurun.